Kablo sıyırma, pabuç ve terminal basma ve kablo kesme. Ayrıca vida kesme. Sert dörtlük, dörtlük ile altılık arası penseyle kesilir ama pensenin ağzını demir telleri bozabiliyor. Bu şekilde. Bakın şöyle, şöyle, böylece pap bu şekilde ucunu ayarlayıp bu şekilde. Bakın şurada bak bu şekilde sıfır yedi vidalarınız var. Gelecek şekilde şöyle uyuyorsunuz. Şurası bize uygun. Vidalıyorsunuz. Bastırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şöyle iki buçukluk bir sıkıştırdık. Bakın şöyle o kendisi yetmiş beş sıkıştırdık. İyice sıkıştırıp.